Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Hoş geldiniz.
Hepinize merhaba.
Bugün arkadaşlar, velet arkadaşlarımla beraber Bebek Simülatörü oynayacağız arkadaşlar.
Geldim.
Hiç zamanım geldi sizi gidi tipsizler.
Geçi.
Aa!
<laughs>
Aa, İsyan zamanı. Ablayı şaplakla. Ablayı şaplakla.
Hayır.
Abla bir koydu.
Bılıkı lıkı. Abık abık.
Aa, çok sinirlendim.
Beni tek vuruşla öldürdü.
Ben güvenli bölgedeyim. Ağlayın.
Ben pet alacağım arkadaşlar.
Hayır, yardım edin.
Pet alacağım.
Help me, help me.
Kafası sarı ediyor.
Bu ne? Bebek bezi.
Güvenli bölgede.
Oh my gosh. Abi ben petliğimi nereden takacağım?
Oh my gosh.
Bana ne? Ne? 10 dakikada 10 dakika şöyle free mi?
Lütfen evcil hayvan dükkanına ışınlanmak istediğinden emin misin? Evet.
NPC.
Anne Efya kardeşim nasılsın? Efya kardeşim.
İyi buradan.
Kafası kırık ediyor.
Aa, bu çok iyi. Bu çok iyi.
Şaplak atma seni uçururum. Bak abimi çağırdım.
Oha koyayım, bebek tanrı lan bu.
Heh. Aa!
<laughs> Abi sen de
Abi hepinizi dövdü değil mi oğlum? Adam olun lan işte ben şaka dedim.
Naya.
<laughs>
Neredesiniz?
Madey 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 borçker bıdır.
Ben sizi göremiyorum.
Güvenli bölgedeyim. Ağlama boom boom. Ha ha ha.
sana bak
Oy.
Ben pet alıyorum.
Ben benim üstüme tot ediniyorsunuz.
bak şimdi sana bu Neyse.
Evet arkadaşlar ben pet açacağım. Işınlan diyor. Bu ne? Evcil hayvan dükkanının ışınlanmak için istediğinden emin.
Hadi gidelim. Onay.
Yok. Geldim. Bu ne? 2x madeni paya oyun geçici satın. Arkadaşlar benim payam yok.
Deş deş.
2 saattir sesim açık zannediyordum.
İştah suyu bir içiyorum arkadaşlar.
Bana deştaş. Deştaşı çık.
Oh my gosh, deştaşı çıktı.
Benim de.
Oo,
Bana da çıktı.
Deştaşı.
%7 şanslık çıktı. Oh my gosh, nasıl olabilir?
Hem de ben 10 TL'lik açtım.
Oha. Ben de 10.000 TL'yi kaçtım.
Yalancı.
Arkadaşlar devam ediyoruz. 25.000 parayı daha topladım. Son gaz devam.
Vay.
Wow arkadaşlar.
Ya benim üstüme tot ediyorsunuz siz ya.
Oha!
Ben çok kısa bir insanım.
Yine deştaşı. Yine deştaşı.
<laughs>
Yine deştaşı. Ayı geldi.
Hayır gidin batımdan.
Arkadaşımız
Kanife.
Evcil hayvanlar.
büyüyünce YouTuber olacak herhalde.
Bu ne la?
Büyüyünce bir an
Fatih canım Like atayım. Hep birlikte oynayayım.
<laughs>
Titler çok tatlı kedilersiniz.
Biliyorum anlamadım.
I love you. I love you mother kardeş.
Bu çocuk kim?
Hiçbir şey anlamadım.
Sen kimsin? Rip Shadow.
Arkadaşlar bugün bizi okulda ne öğrettiler? A, B, C, D, E, F, G, D, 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 D.
Ama adam.
Lan uçuyorum.
Abart, abart.
Ya çok sinirliyim boyuyor.
Uçtum ben.
Yeter o be.
Güvenli bölge.
Gökte kartal
Hadi.
Oha!
gibiydim.
Oha! Ama bu en kötüsüymüş ya. Ben de bir şey zannettim. <laughs> Bişon 32 mi? Aga sen bir şey gel ya.
Ağlama oyun.
Sen bir şey gel ya. Takılmamış.
Abicim ağlama.
Ağlama oyna.
Ölemem ki ben. <laughs>
Aa, kafası kırık kedi bu.
Emre.
Ne var?
İşte.
Ne kadar küçüksün göremiyorum. <laughs>
Harbi Emre nerede ya? Ben niye göremiyorum? Burada yok galiba.
Benim üstüme tot ediyorsunuz.
Emre.
Sizden soydum hitabımı ben. Tidi gidi tidiler.
Özür dileyim kardeşim.
Kediler mi?
Eğer seni incittiysem özür dileyim.
Benim süt taatim. Benim süt taatim geldi. Rahatsız etmeyin beni.
Lıkır lıkır lıkır.
Bende niye bu var?
Lıkır lıkır lıkır.
Fatih bir baksana bana. Fatih.
No.
Hadi. Hadi.
Ya bir şey ne ya? Bana da ver.
Bu
Ben de istiyorum.
Fatih bende de aynısı var.
Shadow niye çocuk gibi konuşmuyor? Çocuk bu değil mi bu? Çocuk da değil hatta bebek mi bu? Bebek değil mi bu?
Abi ya çok iyi.
Fatih arkadaşım bir videoyu durdursana.
Tamam arkadaşım. Arkadaşlar bir dakika geliyoruz. Arkadaşlar geri geldik.
Evet iyi geldi.
Kaçıncı değil?
Arkadaşlar sizden bir ricam olacak. Eğer şimdi arkadaşlar ben bunu almak istiyorum. Bir anda kocaman bir bebek olacağım. Ama arkadaşlar benim bunu almam için sizin videoya like atıp kanalıma abone olmanız lazım. Bunu arkadaşlarımı da almam lazım arkadaşlar. Tam şu anda videoyu durdurup videoma like atarsanız çok mutlu edersiniz beni.
Neler söylüyor?
Fatih.
Ücretsiz.
Emre. Emre.
Ne var?
Benim kaç param var biliyor musun?
Bilmiyorum.
Kaç param var?
Söyleyeyim mi?
Ne kadarım var?
30 bin. 30 bin.
Bana ne? Benim ne?
30 bin mi?
30.000.
1921 liram var.
Ya.
Benim de 30.000'im var.
Arkadaşlar, herkes bir gelebilir mi? Herkes bir yanıma gelsin. Kıyayım yok ya bu ne?
Beni öldürdüler. Ehe ehe ehe.
Bir yanıma gelin, yanıma gelin.
Emre nerede?
Çınar gel, Çınar.
Bekle ya geliyor.
Emre
Pet atacağım.
Anne o küçücük kişi kim la?
Ama çok üstüme geliyorsunuz.
Ha!
kimler?
Beni dövmek için dışarı çıkartıyor ya,
Ama
Aa,
böyle bir şey olabilir mi?
cesaret ediyor.
büyüdüm.
Aa, Emre ne kadar
Happy.
Şey Emreciğim gel abi.
büyümüşsün, bacağın
Emreciğim gel. Ana Çınar milleti dövüyor. Çınar gelme, gel buraya ya. Ha Çınar bir kere de gel ya.
Yok lan sadece ufak
Bir kere de gel ya. Yeri koyacağım ya. Bana ne ya?
geliyor. Bir pet
Öyle mi kardeş?
Hıncımı senden çıkartacağım ya.
Ye gel.
Kardeşim gel buraya ya.
Yiyeceğim lan bacımı.
geliyor.
Fatih neredesin?
Çınar buraya gel kardeşim.
Lan Emre?
Düşmüyor.
Ne var?
Emre? Ne kadar büyümüşsün, bacak kadar olmuşsun.
Ne var?
<laughs>
Sen şimdi
Devam ediyoruz. Bir dakika. Çınar veya Emre buraya gel. Nişe buraya gel. Yanıma gelin.
Yiyemiyorum.
Arkadaşlar.
Yiyemiyorum.
Şimdi sanırsam bir videoda görmüştüm. Kim daha büyükse o kadar çok bağırıyormuş. Hepimiz çığlık atalım mı? Aynı anda.
Tamam.
Hayır.
Neden?
Ya ben atarsam siz atmazsanız öyle kalırım burada.
Neden kardeşim?
<laughs>
Atalım atalım. 3'ten geriye sayıyorum. Bir anda herkes bağırsın.
Ses ayarlama.
Ehe ehe. Kardeşim.
3,
3, 2, 1.
2.
Kardeşim senin sesin bile gelmedi. Abi.
Fatih sen konuşmadın gibimsi geldi bana.
Çinay abi.
ne var?
Çinay abi sen niye bağırmıyorsun ya? Sen de bir bağır bakayım.
Sen bir şey biliyorsun.
Evet ben
Dur bir bağır bakayım abi.
Wow.
nasıl? <laughs>
Abi ne yaptın ya?
Efendim ya.
Abi cırtlak sesini sonunda kullanabildin ya.
Yupi.
Kardeşim burada boşuna 3 tane destansıyla dolaşmıyorum ben.
36.000 TL var.
Ben burada 3 tane destansıyla boşuna dolaşmıyorum. Adam olacaksın.
Dolaşma.
Bende de bir tane efsanevi var.
Dolaşma.
Sen adam olacaksın lan.
Shut.
Allah Allah.
Ben İngilizce öğrendim. Shut up.
Setup mı? O ne demek be?
Ben peki yapacağım.
İngilizce işte. Ben işi. Ben gidiyorum. Bir tane daha pet atacağım.
Git be.
Fatih arkadaşım bir videoyu kapatabilir misin?
Tamam.
Yo.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben bu abiyle arkadaş oldum. Bu benim artık gerçek abim. Abi.
Ben kahverengi at sevmiyorum. Beyaz at takacağım.
Annem boyuma da.
Abi adam şey yani. Wow.
Niye hiç kimse konuşmuyor?
Sana ne?
Sen ne ya?
Tamam ye. Tamam ye.
Ben yokum sen diye.
Ya of. Aa.
Abi senin beş biraz büyük değil mi ya? Bebek tayı.
Ne?
<gasps> Lugur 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 lugur. Lugur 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 lugur.
Doğru be.
Amenu.
Amena.
Amenu. Adoribe.
Ölüme.
Lugur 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 lugur.
Oy. Fatih VS'ye varmışsın lan.
Yok muyum lan? Hayır değil lan. Olamaz. Nişe ablayı dövdüler. Koşuyor beni de dövmesinler. Yat aşağı.
Yol, yol. Ben öldürürüm la onları.
Ağlama. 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 Ha ha. Böyle duyunca. <sighs>
Kafası soyuk ediyor ya.
Videoyu beğenen agam ya.
Niye böyle boş boş konuşuyoruz biz?
Bilmem senin boşluğundan yayalandık.
Böyle
Çok komikti. Şu an bunu komik bulanlar hemen bir yorum yazsın arkadaşlar.
bebekler laf mı? Ne?
Ne?
Bebekler laf mı sokardı? Ha burada mısınız? Burada mısınız?
Yok ama sana şokbaşı beleş galiba.
Bana demedi bu arada.
Ben ne dedim? Olamaz. Oha. Yat aşağı.
Aa, Obi.
Yatmam.
Obi buldum.
Yatan biz yaşıyoruz kardeşim, aşağı yatmıyoruz.
O bir mi? Neyde beleş, oyaya yerleş, karnı tak olana yerleş, onun yemeğini...
Al. Obi, obi, obi. Obi, obi, obi. Obi, obi, obi.
Tipi tipi çapa çapa yubi yubi yaba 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 di di bi di bi bum bum bum. Tipi tipi çapa çapa rubi yubi yaba yaba yibi di di burururu.
Zıpla, zıpla. Allah yardım.
Gidemiyor.
Kardeşim yere düştü galiba.
Hey lan git.
Fatih.
Ortasında kafası kırık ediyorlar.
<laughs> Kafa
Fatih.
Fatih mal.
şekeri kalebola.
Fatih malmış.
Ne?
Fatih malmış. Kendisi bana DM'den söyledi.
Siyah at. Abi vurma, abi vurma. Abi vurma.
Fatih neredesiniz?
Hadi.
Ben kraliyet bölgesinde bir şeye sinirlendim. Küçücük bebeğim ben.
Çocuk boyda mı mavi giyindi?
Oh. Bu ne? Ben bu parayı yeni çıkacağım. Bir tane bebek beji alayım 5000 TL'yi.
Ne?
Bütün mi? Masala masala. Hadi de paya bul abi.
Wow.
Peşi alıyor maşallah.
Benim 1141 TL var. Fakırım ben.
Bana ne vuruyorsun? Manyak adam.
Ben koca bebek oldum artık. Videoyu beğenebiliyorum.
Vay canına gerçekten mi?
Arkadaşlar siz büyüdünüz mü? Videoyu beğenebiliyor musunuz? İsterseniz gelin deneyelim.
Bakayım.
Like tuşuna basarak deneyebilirsiniz ücretsiz bir şekilde.
Ha, bir dakika.
Blok başımı açsam, mücevherimi açsam, parayı mı açsam?
Yeni mi bunu?
Mücevher. Artık 500 mücevher kazandım beleş.
Oo maşallah ne kadar da fazlamış. Ne kadar da.
Beleş lan beleş.
Lök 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 lök.
Nerede beleş, oraya yerleş kardeş. Sus.
Ha, ne?
Helalsin be kardeşim. Yapıyorsun oğlum sen bu işi.
5000'e bebek bezi açayım mı?
Aç abi aç.
Neyi?
5000 mücevher ama.
Bana enayi diyen arkadaşımın real foto.
Dın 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 dın.
Ben gideyim 5000'i evcil hayvan açacağım.
Wow, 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 wow. Wow, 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 wow.
Hepinizden güçlü evcil hayvanım olacak. 5000'e evcil hayvan açacağım.
Oh my gosh, kaçın.
Oh my god, domates çorbası.
Domates çorbası.
Bir video
<laughs>
Domates.
öldürüyormuşsun.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Şongaj devam. Abi bana ne ya? Bana niye vermiyorsunuz ki ya? Beni niye ayırıyorsunuz ki ya?
Biri öldürdü. O yaş bu
Ben ayırıyorlar ya.
La bu yüz. Bir dakika.
Beni ayrımcılık yapıyorlar arkadaşlar.
Fatih.
Ne oldu? Oha ne oluyor?
Shadow ne dedi biliyor musun?
Bu ne? Oha.
Shadow ne dedi biliyor musun?
Beni ittirme ya.
çocuğa!
Shadow ne dedi biliyor musun?
Olamaz.
Efsane bir çıktı.
Olamaz. Kardeşim Nişa. Bana ne oldu?
Bakayım.
Aa!
Bende iki
Ne?
Hayır.
tane efsane.
Bu ne?
Biri 27 şanslık, biri 40 şanslık.
Kardeşim neredesin?
Ağlayın.
Yardım et.
Kim bu? Ne yazmış? La bu ne? Ha, ben buraya gelmiştim. Oo maşallah.
Kardeşim yanıma gel.
Yanına gelemem, ben şeye katıldım. Payı alacağım.
Ya Kinay.
Ne var?
Jogging me.
Uş, iyice kal.
Shut up bro, shut up.
Bende iki tane efsanem var. Biri %27 şanslık, biri %40 şanslı.
Ya bana
Kardeşim.
Ne var?
ben gidiyorum. Fatih sen kız mı oldun?
<laughs>
Lan bu kız olmuş.
Ben para bebesiyim. Bakın para var yukarıda.
Sen bebe paylaşışın be.
Bir dakika, ben de alacağım ondan. Ben de almak istiyorum.
Benimkiler de baba payışı, baba payışı. Babam bana günlük 50'ye veriyor. Sana kaç veriyor?
50.
900. Var mı lan?
900 mü?
Evet.
Var mı lan bana yan bakan?
Yalan konuşma lan.
Ha, 1000 lira veriyorum.
Senin 10 yıllığın o kadar yetmez be. Ben gördüm arkadaşlar.
Şaka şaka 50 TL veriyorum.
Bugünlük 10 kuruş ölüyor arkadaşlar.
1000 lira kimde var lan? Yani yalan söylüyor. Yalancı.
Arkadaşım onu nasıl aldın?
4500 güç alman gerekiyor.
<sighs>
Diyorlar. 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 Dolarlarla doğru çıkmışlar.
Zoid.
Gençler görüyor musunuz? Nasıl yalan büyük.
Zoid. Zoid. Ananı. Hayır.
Mal mal mal.
Senin ben annenin ellerinden öpeyim şerefsiz.
Gerizekalı.
Beni öldürdüler.
Gerizekalı. Bu daha da gerizekalı.
Arkadaşlar artık videonun sonuna gelelim. Videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar.
Unutmayın.
Bu şeyin devamı için videoma abone olup kanalıma abone olup ne yapıyoruz? Bildiğim zilini açıyoruz. Alkış doğru bildi.
Like atmıyorlar mı?
Evet. Like atıyorlar tabi. O zaman arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.